Değerli dostlarım, hepinize tekrar merhabalar. Bugün sizle fiyat istikrarının, yani makroekonomik amaçların birincisi olan fiyat istikrarının son partını anlatmak üzere karşınızdayım. Ben videoya geçmeden önce sizden ricam kanala abone olmanız, videoyu likelamanız ve arkadaşlarınıza benden bahsetmeniz olsun deyip anlatıma geçiş yapıyorum. Evet değerli dostlar, enflasyonun maliyetleri başlığındayız. İçinde yaşadığımız enflasyonist dönemlerde iktisadi aktörler biliyorsunuz ki tasarruf etmek yerine tüketime yönelirler. Zira bugün bir mal alabiliyorsanız yarın alamayabilirsiniz. Enflasyon satın alma gücünüzün zaman içerisinde erimesi. Bu bugünden yarına da olabilir. Bugünden 10 dakika sonraya da olabilir. Bunu yaşayarak zaten öğreniyoruz, değil mi? Tasarruflar azalıyorsa yatırımlar da azalır. Yatırımların azalması da ekonomide yapısal sorunların ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bu enflasyonun her türlü bir maliyeti. Bunun dışındaki anlatımımızda enflasyonun maliyetlerini iki farklı başlıkta inceleriz ve buradan çok soru sorulur arkadaşlar. Bunu lütfen aklınızdan çıkartmayın. Enflasyonun bir beklenen bir de beklenmeyen maliyetleri vardır. Beklenen maliyetler dediğimiz zaman gerçekleşen enflasyonun, yani ölçülen enflasyonun beklenen, tahmin edilen enflasyona eşit olması durumunda ortaya çıkan maliyetlerdir. İşte bu durumda ne ortaya çıkıyormuş? Beklenen maliyetler ortaya çıkıyormuş diyebiliriz. Peki nedir bu beklenen maliyet? Birincisi ayakkabı eskitme maliyeti ya da deri maliyeti, kösele maliyeti filan da derler buna. Nedir? Bundan bahsetmek isterim. Çok spektaküler bir konu olduğu için bu akıldan çıkmaz. Sizin enflasyonist dönemde paranızı cebinizde tutmanız, tırnak içinde söylüyorum, salaklıktır. Paranız bankada kalsın ki belki faiz maiz kazanırsınız. Tamam. Siz bu durumda nakde ihtiyaç duyduğunuzda ne yapacaksınız? İster istemez nakde ulaşmak için yürüyeceksiniz. Bu yürüdüğünüz esnada ayakkabınız eskiyecek. Elbette ki bu biraz egzajere edilmiş bir durum. Yani ayakkabınız eskiyecek, o yere gidene kadar zaman ve para harcayacaksınız. İşte o bankaya ulaşana kadar yani. Dolayısıyla o durum size neye neden oluyor? Bir maliyete sebep oluyor. Biz buna ayakkabı eskitme maliyeti diyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir diğer maliyet menü ya da katalog maliyetleri olarak geçer. Bu da sürekli değişen fiyatlardan dolayı menülerin, katalogların tekrar tekrar yenilenmesi sürecinde harcanan paradır, zamandır, emektir. Gerçi bizim gibi ülkelerde asetatlı kalemle hemen menünün yanındaki fiyatı boş bırakıp silip silip yenisini yazabiliyorsunuz ama bu bile bir maliyet dikkat ederseniz. Bu ikisi akılda kalıcı olduğu için tanımlamak gereği duymadım. Bir diğeri vergi bozulmalarıdır. Nedir vergi bozulması? Bakın yukarıda bir önceki derste anlattığım gibi benim nominal maaşım, nominal gelirim 1000 liraydı. Evet. Hakikaten de 1500 liraya çıktığında ve beklenen enflasyon da gerçekleşen enflasyona eşit olup %50 olduğunda, yani ekmek bugün 1 liraydı. Bundan bir yıl sonra 1,5 lira oldu. Tamam. Benim reel gelirimde bir değişim var mı? Hayır. Burada da 1000 ekmek, burada da 1000 ekmek. Ama bir sorun var. Benim maaşım 1000 liradan 1500 liraya çıktığında ödeyeceğim vergi artar değerli arkadaşlar. İşte bu vergi artışından dolayı benim reel olarak elime geçecek para azalır. Atıyorum 1400 liraya düşer ve alabileceğim ekmek sayısı da azalır. Sallıyorum 950 ekmeğe. Ne oldu? Benim reel gelirimde bir azalış oldu. Benim cebimdeki ekmeği kim aldı? Devlet aldı. İşte bu durumda vergi bozulmaları olarak nitelenir. O halde biz beklenen maliyetleri tekrar hatırlatacak olursak, gerçekleşen enflasyonun beklenen enflasyona eşit olması durumunda ortaya çıkar ve ayakkabı eskitme maliyeti, menü katalog maliyeti ve vergi bozulmaları olarak 3 başlıkta incelenebilir. Burada beklenmeyen sürpriz maliyetlerde ikincisi. Beklenmeyen sürpriz maliyetler ne zaman ortaya çıkar? Değerli arkadaşlarım, burada eğer gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyona eşit değilse, yani bir sürpriz enflasyon söz konusuysa beklenmeyen sürpriz maliyetlerle karşı karşıya kalmışız demek. Peki bu durumda gelir ve kaynak dağılımının bozulacağını ve taraflar arasında reel gelir transferleri meydana geleceğini bilmenizi isterim. Şimdi bunu ezberlemek, bir not haline getirmek yerine konunun anlaşılmasını isterim. Diyelim ki örneklerimizi şöyle kuralım. Bizim bir enflasyon beklentimiz olsun. Enflasyon beklentimiz ne? %25. Bir de gerçekleşen enflasyonumuz olsun. Bu da ne kadar? %50. Şimdi yukarıdaki örnekten yola çıkarak başlayalım. Nedir? İşçi işveren ilişkisi. Yukarıdaki örneği hemen hatırlatmam gerekirse ne demiştim? İşte benim bir maaşım var. Bir de enflasyon beklentim var. Ve maaşıma isteyeceğim şey var. Diyelim ki benim maaşım ne kadar? 1000 lira. Ekmeğin fiyatına kadar 1 lira. Benim nominal gelirim 1000 lirayken reel gelirim bununla satın alabildiğim ekmek miktarı. Yani bir ekmek. Ve ben bir tahminde bulunuyorum enflasyon beklentimle beraber ekmeğin fiyatının %25 artacağını düşünerek maaşımın da %25 artmasını istiyorum. Ve 1250 liraya anlaşıyorum. Ancak gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyona eşit olmadığından, ki burada dikkatinizi çekerim, gerçekleşen beklenen enflasyondan büyük. Ekmeğin fiyatı 1.25 yerine ne kadar oldu? 1,5 lira oldu. Gördünüz mü? Ben artık cebimdeki 1250 lirayla Tanesi 1,5 liradan kaç tane ekmek satın alabilirim kıymetli arkadaşlarım? Yaklaşık 830 tane, 833 tane ekmek satın alabilirim. Ne oldu? Ben 1000 ekmek alabiliyordum. Bakın hikayenin başında reel gelirim 1000 ekmekti. Şimdi reel gelirim 833 ekmek. Benim 166 tane ekmeğim kayboldu. Tekrar ediyorum. Bakın reel gelirim azaldı. Ne kadar azaldı? 166 ekmek azaldı. Ben o zaman şöyle diyebilir miyim? Eğer gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyondan büyük olursa, evet, kimden? İşçiden işverene bir reel gelir akımı olur. Kim kaybeder? İşçi. Kim kazanır? İşveren. Başka bir örnek nasıl olabilirdi? Kiracı, ev sahibi. Bakın, diyelim ki bu defada ev sahibi %25 bir enflasyon beklentisiyle evinin kirasını 1000 liradan 1250 liraya çıkarttı. Tamam hoca. Ancak gerçekleşen enflasyon %50 olunca bu defa kim kaybetti? Ev sahibi. Yani bu defa da ne oldu? Kiracı ile ev sahibi arasında nasıl bir ilişki gerçekleşti? Bu defa da ev sahibinden nereye? Kiracıya doğru. Bu işten kiracı haklı çıktı. Kiracı daha fazla gelir elde etti. Kiracıya doğru bir reel gelir akımı. Ya da bankacı arkadaşlarımızı çok severiz. Onlar da bizi çok severler ama şöyle diyelim. Siz gittiniz bankaya, tamam. Ve yukarıdaki örnekte olduğu gibi 1000 lira kredi çektiniz. Bir sene, bir dönem sonra ödeyeceksiniz. Ekmeğin fiyatı da 1 lira. Bankanın beklentisi %25 enflasyon. Ve bu %25 enflasyondan dolayı dedi ki size bu 1000 lirayı bana 1250 lira ödersen anlaşırız. Tamam, anlaştınız. Borcu aldınız. Ama gerçekleşen enflasyon %50 olunca, yani ekmeğin fiyatı 1,5 liraya çıkınca, evet, bu defa da bankanın cebine 833 ekmek girdi. Size kaç ekmek borç vermişti? 1000 ekmek borç vermişti. Ama şimdi 833 ekmek aldı. Bu durumda da yani borç veren, borç alan ilişkisine bakarsak şöyle diyebilir miyiz? Borç verenden borç alana doğru Bir reel gelir akımı olur diyebiliriz. Hemfikir miyiz? Aynen öyle. Ya hocam böyle olmasaydı da gerçekleşen beklenene eşit olsaydı ne olurdu? Yani %25 beklenti vardı ya banka tarafından. Evet. Ekmeğin fiyatı 1,5 lira değil de ne kadar olsaydı? Gerçekleşen beklenene eşit olsaydı durumunu anlatıyorum. Dikkat. 1,25 olurdu ekmek. Tamam. Ben 1000 ekmek borç alıp 1000 ekmek geri borç ödemiş olurdum. Borç alanla borç veren arasında, kiracı ile ev sahibi arasında, işçi ile işveren arasında herhangi bir reel gelir akımı olmazdı. Dikkat. O halde bakın buradan bir sonuca vardık. Dedik ki gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyonu aşarsa kim işveren, kim kiracı, kim borç alan bu işten karlı çıkar. Elbette ki vice versa, yani tersi durumda tersi geçerli. Siz beklenen enflasyonu %50 bekleyip eğer gerçekleşen enflasyon %25 olursa, yani beklenen gerçekleşenden büyük olursa bu durumda kimden? İşverenden işçiye doğru. Tekrar diyorum. İşverenden işçiye doğru. Kiracıdan ev sahibine doğru. Ve son olarak kimden? Benden, yani borç alandan borç verene, yani bankaya doğru bir reel gelir akımı. Evet arkadaşlar, bu önemli bir husustur. Dediğim gibi ezberlemek biraz zor. Akılda tutmak daha mantıklı. Ancak kısaca özetlemem gerekirse şöyle özetleyebilirim ben size. Eğer gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyona eşit olursa herhangi bir beklenmeyen maliyet olmaz. Gelir dağılımında herhangi bir bozulma olmaz. Ne olabilir? Ayakkabı eskitme maliyeti olabilir. Menü katalog maliyeti olabilir ya da vergi bozulması olabilir. Koyduk kenara. Ancak sürpriz maliyetlere baktığımızda bakın bu o kadar geniş bir husus ki çok çoğaltılabilir örnekler. Eğer sürpriz bir durum söz konusuysa, yani gerçekleşenle beklenen arasında bir fark varsa, örnek veriyorum, gerçekleşen beklenenden büyük olursa kim bu işten karlı çıkar? Borç alan mı, borç veren mi? Bunu hatırlamak zor. O yüzden hemen kendinize bir örnek yazarsınız. İnanın bunun için zamanınız da var. Rahat olun. Şöyle dersiniz: gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyonu aşmış olursa borç verenden borç alana doğru, yani bankadan müşteriye doğru bir reel gelir akımı olur. Bankalar bu tufaya gelmez. Genelde onlar enflasyonu doğru tahmin ederler ve dolayısıyla bu işten Zararlı çıkmazlar. Bu da nedir? Gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyonun altında kalırsa bu defada kim? Banka bu işten karlı çıkar. Bunu kiracı, ev sahibi için yapabilirsiniz. İşte işveren, işçi çoğaltabilirsiniz örnekleri. Unutmayın, dediğim gibi bu daha evvel sorulaştırıldı. 3 öncüllü bunları göstereceğim. 3 öncüllü bir durum ortaya kondu ve zor ve güzel bir soruydu. Karşılaşırsak hiç şaşırmayacağım bir soru tipi, bir soru kalıbıdır kıymetli dostlarım. Şimdi son olarak da size burada bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum. Nedir bu kavramlar? Birincisi hoşnutsuzluk ya da sefalet endeksi ki yanlış hatırlamıyorsam 2024'te bunu sordu ÖSYM. Bir ekonomideki enflasyon ve işsizlik oranlarının toplamına hoşnutsuzluk ya da sefalet endeksi ismi verilir değerli arkadaşlar. Buradaki bütün kavramlar önemli. Soruldu, sorulabilir, haberiniz olsun. Bir diğeri fedakarlık haddi ya da fedakarlık oranı. Ekonomideki enflasyonu %1 oranında azaltmak için milli hasıladan ya da reel gayri safi yurt içi hasıladan ne kadar vazgeçilmesi gerektiğini gösteren orandır değerli dostlarım. Bir diğeri Olivera Tanzi ya da Tanzi Oliveira etkisi. Burada enflasyonist dönemlerde, tekrar ediyorum, enflasyonist dönemlerde yani fiyatların arttığı dönemlerde verginin tarhıyla tahsili arasında geçen süreden dolayı, yani tam ben bilmiyorum, siz benden daha iyi biliyorsunuz ama 2024 yılında elde ettiğim gelirleri ben Mart, Nisan gibi beyan edip ödüyorum. Doğru mu? Doğru. Belki bir yıl sonra ödüyorum. Yüksek oranlı bir enflasyon varsa burada kim kaybeder? Devlet reel gelir kaybına uğrar. İşte devletin reel gelir kaybına uğramaması, daha doğrusu bunun yaşanması durumuna Olivera Tanzi etkisi denir. Olivera Tanzi'nin engellenebilmesi için bizim ülkemizde ne yapıyoruz mesela? Peşin vergi ödüyoruz değil mi? Peşin ödenen vergiler var. Bununla Tanzi Oliveira'nın oluşması engellenmeye çalışılıyor. Bir diğer kavram enflasyon vergisi. Enflasyon vergisi dediğiniz şey para arzının artmasıyla yükselen enflasyon, para arzının artması monetaristlere göre enflasyon yaratır. Hakeza Keynes'e göre de enflasyon yaratabilir. Para arzının artması sonucu yükselen enflasyonun kişilerin ceplerinden onların haberi olmadan satın alma gücünün alınmasıdır. Yani çaktırmadan onların cebindeki reel gelirin devletin cebine konması durumudur. İşte buna biz enflasyon vergisi deriz. Enflasyon vergisi ilan edilmez. Kimsenin haberi yoktur. Yasalarla da yapılmaz. Normalde vergi yanlış bilmiyorsam yasayla salınırdı ya. Enflasyon vergisi öyle olmaz. Son olarak da borç deflasyonundan bahsetmek istiyorum. Fiyatlar genel düzeyinde beklenmedik bir düşüşün refahın borçlulardan borç verenlere doğru yeniden dağılması sonucu toplam harcamanın azalmasıdır. Yani ne oluyor? Bu defa enflasyon, gerçekleşen enflasyon azalıyor. Ve bu durumda da kim bu işten zarar ediyor derseniz Biz borç alanlar zarar ediyoruz. Bunun sonucunda da toplam harcamalarımız azalıyor diyebilirim değerli dostlar. Şimdi birinci ünitemizi, yani bu görüşlerin, iktisadi görüşleri anlatmış, bitirmiştik. İkinci ünitemizde temel kavramlardan bahsetmeye devam ediyorum. Temel kavramları anlatırken de makroekonomik amaçları sıralayarak başlamıştım. Makroekonomik amaçlarımızın birincisi fiyat istikrarıydı. Fiyat istikrarı ile ilgili her şeyi bu videolarda toplayıp bağladım. İkinci olarak tam istihdamdan, işsizlikten bahsedeceğim ve o derste görüşene kadar kendinize dikkat etmenizi istiyorum. Ders çalışın, balık yiyin, kanala abone olun. Bir de şimdiden hepinize iyi yıllar dilerim değerli dostlarım. En yakın zamanda görüşmek üzere.